Kültür ve Sanat. Kitap Fuarı. Her yıl binlerce kitapseveri ağırladığımız kitap fuarımızın bu yıl 7.sini gerçekleştirdik. Profesör Doktor Nabi Avcı'nın onur konuğu olduğu fuarımızda kitap dostları onlarca yazarla buluştu, binlerce kitapsever kitapların huzurlu atmosferini soludu. Uluslararası İstanbulensis Şiir Festivali. Her yıl gerçekleştirdiğimiz Uluslararası İstanbulensis Şiir Festivalimizle dünyanın her yanından şairleri buluşturup şiirin sesini duyuruyoruz. İstanbul Edebiyat Festivali. Gül yetiştiren adam Rasim Özdenören'in anısına düzenlediğimiz 14. İstanbul Edebiyat Festivalimizi gerçekleştirdik. Okullarda öğrencileri yazarlarla buluşturduk, panel ve dinletiler düzenledik. Aşık Veysel Kültür ve Sanat Evi. Açılışını Gençlik ve Spor Bakanımız Mehmet Muharrem Kasapoğlu ile gerçekleştirdiğimiz Aşık Veysel Parkı içerisinde yer alan Aşık Veysel Kültür ve Sanat Evi'nde kadim kültürümüzün değeri türkülerimiz yankılanıyor. Kültür ve Sanat Evi'nde bağlama, keman, piyano gibi birçok alanda eğitim veriliyor. Aydos Diriliş Nesli Okumaları. Öğrencilerimizi her ay önemli bir yazarla buluşturduğumuz Aydos Diriliş Nesli okumalarının 7. yılında 50. programı gerçekleştirdik. Aşıklar Şöleni. Sazın ve sözün ustası kıymetli aşıklarımızın katılımlarıyla 15. Uluslararası Aşık Nusret Sümmanioğlu Anma Programı ve Aşıklar Şölenimizi gerçekleştirdik. Hobi ve sanat kursları. Sultanbeyli Belediyesi bünyesinde eğitim veren gençlik merkezleri birçok alanda hobi ve sanat kursu imkanı sunuyor. Kursiyerler onlarca kurs arasında ilgi ve yeteneğine göre seçim yapıp eğitim alabiliyor. Kültür merkezleri. Hizmete aldığımız Profesör Doktor Necmettin Erbakan ve Muhsin Yazıcıoğlu kültür merkezlerimizle 7'den 70'e herkesi kültür sanat etkinlikleriyle buluşturuyoruz. Sultanbeyli Uluslararası Kısa Film Yarışması. Geçen yıl ikincisini Metin Erksan'ın anısına düzenlediğimiz Sultanbeyli Uluslararası Kısa Film Yarışması'nın bu yıl üçüncüsünü düzenleyeceğiz. İnsan ve Şehir Akademisi. İnsan ve Şehir Akademimizle birbirinden değerli isimleri gençlerle buluşturuyor, medeniyetimizin değerlerini gün yüzüne çıkarıyoruz. Akademimizde inşa okumaları, seminerler ve söyleşiler gerçekleştiriyoruz. Aynı zamanda İLEM İşbirliği ile İslam Siyaset Düşüncesi projesini yürütüyoruz.